3 malzemeli yulaf lavaş tarifiyle karşınızdayım. Malzemeler: 1 su bardağı yulaf. Yulafı blenderdan geçirip yulaf unu elde ediyoruz. Yarım çay kaşığı tuz, 1 su bardağı su. Güzelce karıştırıyoruz. Bir kepçe hazırladığımız karışımdan teflon tavaya alalım. Rengi dönünce yulaf lavaşımızı çevirelim. Yulaf lavaşların her iki yüzünü de güzelce kızartalım. İçinin çiğ kalmaması için kısık ateşte pişirin. Yulaf lavaşımız hazır. Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.